Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani selam gençler. Ben Mustafa. Zaten çoğunuz tanıyor. Bugün Minecraft Survival'ın ikinci serisindeyiz. Bir önceki seride yeraltı evi yapıyordum. Biliyorsunuz ki akşam olmuyor değil mi? Hayır, o da akşam olmuyor. Şimdi videoya girmeden önce ne yaptım? Videoya girmeden önce arkadaşlar şuraları biraz kazdım. Buraya kadar kazdım. Meşaleler dizdim. Burada bütün, bakın burada bütün kazdığım şeyler var. Taşlar var. Oğlum şunları birleştir lan. Hop. Tamamdır. Bir dakika şöyle yapalım. Tamam oldu. Birleştirdik. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada da bir sürü şeylerimiz var işte. Burada kapılarımız var burada. Boş geleş eşyalar işte arkadaşlar. Bu arada dışarıda bol hayvan var. Bugün onları ne yap? Hayır, bana akşam oluyor deme. Hayır. Ne yapacağız? Allah, akşam olduk lan. Dışarıda koyun var bu arada, merak etmeyin, onları keseceğiz arkadaşlar. Şimdi aa, mantar. Mantarı dikeyim en iyisi. Mantar çorbası yaparız <laughs> akşama. Aa, neyse. Aa, burada bir kurt var. Aa, kurt mu köpek var ya. Yani ne fark ediyor gerçi de. Evet, bayağı bir İnşallah buralar boldur. Ben tabii ki hayvanları kesmeyeceğim arkadaşlar. Yani ama şuraya plan bir tarım yapacağız. Şu ağaçları keseceğiz. Bayağı bir şey olacak o yüzden. Bayağı uğraştıracak bizi. Ay, neyse eve girelim. Zombiler mombiler çıkar falan. Aman yeme olmayalım zombileri. Biraz daha kazalım en iyisi biz buraları. Hatta şu kazmayı bitireyim de yeni kazma yapayım en iyisi. Şu kazmayı bir kıralım da yeni kazma yapalım. Bence ne yapalım söyleyeyim mi? Bir burayı tamamen geliştirelim. Sonra buradan ayrılalım. Biraz büyük yapmak istiyorum evi ya. Biraz daha kazalım şöyle. Hop. Şimdi bu arada ara sıra konuşmadığım şeyler de oluyor. Ben bazı önceki videoda montaj yaptığım için tabii ki o konuşmadığım yerleri kesmiştim. Ama bunu kesemeyebilirim. Çünkü bunu montajsız atacağım arkadaşlar. Düz bir video olarak atacağım. Çünkü montaja girdik mi var ya, çok kötü ya. Valla 2 saat uğraşıyoruz montajla, yemin ediyorum. 2 saat. Bu videoyu bu arada çarşamba günü çekiyorum. Siz izlediğinizde Herhalde bir cumartesi pazar falandır. Bunu bu arada montajlamayıp direkt atacağım. Montaja girdik mi yemin ediyorum 2 saat sürüyor. 2 saatimi alıyor yani montaj. O yüzden montajsız atacağım bu videoyu. Editlemeden, hiçbir şey yapmadan atacağım bu videoyu. Düz yani anlayacağınız video. Düz bir video. Düz. Montaj yok, bir şey yok. Direkt çekeceğim, <laughs> atacağım. Neyse neyse daha fazla şey yapmayalım, devam edelim. Şimdi bir şey diyeceğim. Sansürleyemeyeceğim. O yüzden demeyeyim. Montaja girmeyeceğim için birazcık önlemli almak lazım. Şimdi ben birazcık şöyle bir meşale yapayım. Hop, varmış lan zaten çubuğumuz. Bir de ben niye şey yapıyorsam. Şuraya ekleyelim. Kaç tane yapsak acaba? Buraya direkt dokunmayalım en iyisi. Şuradan yapalım. Lan meşaleyi niye koyuyorum? Kafam gitti bende. Şöyle at bunları. Tamamdır. 20 tane meşale. Neyse şimdilik yeter. Bunları da koyalım. Lazım olduğu zaman şey yaparız. Devam edelim. Aşağı inelim bence. Maden bulamasak bile en azından şöyle aşağı bir kazalım. Ya da aşağı kazmasak mı? Neyse tamam, kazdık gari. İnşallah sabah olur. Abi videoya bayağı bu arada uğraştığım için akşam olmuş. Ne kadar baş... Aslına bakarsanız normalde Minecraft'ta bilmeyenler için söyleyeyim. Bunu belki bilmeyenleriniz vardır. Umarım. Ya bilmeyenler için söyleyeyim. Belki bilenler de vardır illaki. Yani bilmeyen yoktur abi. Ya vardır da yani. Belki bazı kişi az da olsa bilen vardır bunu. Neyse ne diyordum? Ha. Şimdi Minecraft'ta normalde arkadaşlar mesela diyelim ki 10 dakika geçti. O zaman gece oluyor yani 10 dakika gece, 10 dakika ya da sabah sürüyor. Yani anladınız mı bilmem de anlatabilirim. Anlamsız da konuşuyorum ya, daha ne diyeyim kendime ya. Anlamsız mı konuşuyorum bilmiyorum ya. Boş boş konuşuyorum şu anda. Ne var ya, şunları kesecektim. Şu dediklerimi montaja girseydim kesecektim ama giremiyorum işte, ne yapayım. 2 saat sürüyor arkadaşlar montaj ya. 2 saat. Uğraşmak istemediğim için de yapmıyorum. Dur lan bir sürü yapam. Aslında buraları hızlandıracaktık bir de. Of of. Neyse devam edelim. Ben nelerle uğraşıyorum ya.
Şimdi neyse, bir yandan konuşayım, bir yandan da kazalım. Çünkü konuştuğumuz zaman ne oluyor? <laughs> Zaman geçiyor. Videoda falan zaman geçiyor bayağı. Bir de yani bazı konuşmadığım yerleri normalde hızlandırırdım. Ama ne yazık ki hızlandıramayacağım. O yüzden direkt geçin yani buraları arkadaşlar. Ve video bayağı bir uzun olacak gibi gözüküyor. Neyse uzun olsun, bayağı şey olur. <laughs> Yine de iyi. Bence var ya bu yana kazalım ya. Yana doğru kazalım mı? Aynen. Şurayı kazalım biraz. Şuraları da kazalım. Kaz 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 kaz. Kaz buraları da kaz. Her yeri kaz. Her yeri. Tamamdır. Devam edelim. Şimdi devam edelim. Lan karanlık oldu iyicene ya. Acaba bir girer miyiz madene? Maden falan var mıdır ki buralarda? Hiç de düşünmüyorum ki maden olduğunu. Ara sıra gece mi akşam mı diye bakıyorum. Gece mi oldu sabah mı oldu diye bakıyorum. İnşallah koyun buluruz. Konumu da açtım bu arada, görüyorsunuz zaten yukarıda. Konumu açtım, belki kaybolursak falan o konumda bulabiliriz diye düşündüm. Yani bulabiliriz diye düşünüyorum. Bayağı bir taş kazdım, iyi oldu. Bu taşlar aslına bakarsanız ben öylesine taşlar kazdım arkadaşlar aslında. Madene falan gitmeyecektim. Sabah oldu mu lan bakalım. Çok geçmeden bakıyorum bu arada. Ha, olmamış. 2 dakika sonra sabah olur mu ki? Bir bakalım. Şimdi ya çıkarım da şimdi şöyle bir şey var. Şimdi etrafta zombiler de geziyor bir yandan. Oyun bir yandan zombilerden gezdiği için de olmuyor yani. Şöyle bakalım. Yok olmuyor, yok. Saat 9 dakika olmuş video. Bayağı da bir geçmiş. Şu madenleri bir kazmak istiyorum la. Bir kazam ya. Şuraları boş boş duruyor. Şurada bir alayım ben ya.
Yok. Bir tane varmış. <laughs> Neyse koy hepsini. Lan. At bunu. Şöyle yan yana kazalım ya. Kazsak mı lan yan yana? Bence var ya, şu tarafa doğru kazmaya devam edelim. Aynen. Ya maden çıkmasa bile kazalım, taş biriktirelim. Bu taşları biriktiriyorum arkadaşlar. Çünkü belki lazım lazım olur. Ay gözüm kaşınıyor ya. Neyse devam edelim. Şimdi ne? Şimdi bakalım şöyle. Oyun bug'ı sağ olsun. Onun sayesinde bir şey gördüm. Bir gökyüzü gördüm. Lan yoksa sabah mı oluyor? Abi sabah oluyorsa iyi durum. Sabah oluyorsa iyi. Vallahi sabah olmuş, geçmeden, çok geçmeden gidelim o zaman arkadaşlar. Çok geçmeden gidelim hemen. Şu oyun bug'ı sayesinde şey yaptık lan. Gökyüzü gözüktü lan. Oh be. Aha. Gel lan buraya. Gel buraya. Vallahi acıkıyorum bazen. O yüzden bunları kesiyorum. Şimdi artık yemek avına çıkabilir ya da yok lan, çıkmasak mı? Neyse devam edelim. Şimdi inekler nasıl çağrılıyordu ya? Saman mı lazım onun için? Samanı nereden bulacağız ya? Öf öf, yemin ediyorum uğraşacağız. Abi köyde yok ki ya. Ay buralarda yakın bir köy de yok. Şimdi konumuza bakalım. 63 57 35. Tamamdır. Gidelim. Neyse direkt keselim o zaman ya. An kapatmadan gidiyorum. An neredeyim? Ha. O ne? Aha. Küçük köpek düşmüş. Dur şöyle yapalım da belki sahipleniriz. Lan. Aç şurayı. Ya da sal gitsin ya. Dur lan çıkartalım bunu bence ya. Aynen çıkartalım sonra gidelim. Çok geçmeden hemen şöyle bir kazamadım. Bir giremedim eve. Hemen çok geçmeden şey yapalım.
Şu kurt köpeğe yardım edelim. Çık gel çık. Çık. Çıkabilirsin, özgürsün artık. Çıksın ya, yazıktır köpeğe. Şunları da atalım. Acaba çıkabilir mi o? Kırık taş merdiven yaptım. Bakalım çıkacak mı? Ben de çok geçmeden gideceğim birazdan. O ne? Maden buldum lan. Neyse buraya da gireriz. Daha ev yapmayı düşünmüyorum. Normal bir ev yapmayı düşünmüyorum. Bu arada. O ne? Aha. Aa, şey yapabiliriz. Aynen, bunları kesmeyelim de o. Şu koyunları keselim arkadaşlar. Bayağı bir kasıyor ya bu arada. Abi niye bu kadar kastı ya? Çok şey indirdim herhalde, ondan olabilir. Biraz bir şeyler sileyim. FPS'i düşürdüm, hala aynı. Oo. Orada bayağı hızlı gittim. <laughs> Telefon niye bu kadar kasıyor lan? Bir dakika. Bir şey bakalım. Arkadaşlar ben geliyorum. O 14 dakika olmuş. Lan. Evet geldim arkadaşlar. FPS'i biraz düşürdüm. Düştüm. Bu arada oğlum buna PUBG nasıl oynanır lan böyle olacaksa. Buna PUBG oynanmaz. Aa gel lan buraya. Uy, telefon da çok kötü kasıyor. Bir an. <gasps> Aha. Koyun buldum. Gel lan buraya. Hop. Bir tane yün mü lan? Bir tane yün ne be? Neyse devam edelim. Başka var mı lan? Başka var mı? Aa şurada bir tane var. <gasps> Oo bu ne lan? Aha, gel lan buraya. Oğlum 2 saat. Oğlum sonunda yatağımızı yapabileceğiz. Aa arı. Aa bu şey değil mi lan? Arı kovanı. Orada ne işi var lan? Oğlum telefonu çok kötü kasıyor lan, bu ne? Şunu da kasalım. Bunu da şey yapalım. Öldürelim gidelim. Gel lan buraya. Hadi birazcık da inek keselim. Bunun yavrusu var lan, bunu öldürmeyelim. Gel lan buraya. Aslına bakarsanız şöyle bir şey yapabiliriz. Aslında arkadaş, bu ne lan? Belki şey pasta masta yaparız, alalım.
Şimdi konuma baktım. Bunun sayesinde evimi bulabileceğim arkadaşlar. Gel lan buraya. Tamam, yeter bence bu kadar. Sonra geri kalanını şey yaparız. Şimdi yanlış yerden gidiyorum. Bu konum sayesinde var ya arkadaşlar, şey olacak. Şuradan gideceğiz galiba. Evim bu tarafta kaldı sanırım. Gidelim. Bunları bence var ya alalım. Tamam. Evet. Ben nerelere geldim lan? Yanlış. Oğlum yanlış yere geldim. Aha, kayboldum. Hadi geçmiş olsun. Şimdi neredeydi lan benim evim? Kil mi çeksem acaba? Ancak öyle bulurum. Eğer ki şey olursa yani kil çekeceğim mecbur. Bulamazsam arkadaşlar. Bugün pek bir şey yapmadık ya videoda. Vallahi bitireceğim de pek bir şey yapmadık. Ben bunu bulamayacağım. En iyisi kendim kil çekip ışınlanayım. İnşallah olur. Hop. Evet, bulduk evimizi. Evet, ben şey yaptım. Öldürdüm kendimi. Buradaki kurt da çıkmış galiba. Çıksın bakalım. Telefon da bayağı kasıyor. Buna bir çözüm de bulmak lazım. Telefon yeni nedense kasıyor ya. Ki çektiğimden düzelmedi galiba. Neyse, videoyu durdururum, düzelir. Evet, ben videoyu bitireceğim burada arkadaşlar. Hemen yatağımızı da yapalım, bitireyim videoyu. Şunu da hemen yapıvereyim. Şimdi yatak yapımı sanırım şöyle oluyordu. Bu menüye bakmayacağım. Direkt kendim yapmak istiyorum. Hoppala. Tamamdır. Artık gecelerimizi uyarak geçirebiliriz. Oh be, sonunda bir tane yatak yaptık. Şuraya koyuverelim. Bence artık buradan taşınalım bir dakika. Şu sandıklarımı artık oraya taşıyayım. Ya da oraya ya da taşımayayım lan, fazlaları koyayım.
Şimdi bunu al. Ne yap söyleyeyim mi? Koy bu yere. Koy buraya. Buraya diyorum. Bir de fırın mırın da koyacağız. Evimizi bayağı genişleteceğiz. Lan düştü telefon. Ya chest nerede lan? Bir tane mi yapmışım sadece? Neyse koy hepsini gitsin. At hepsini buraya. Bütün gereksiz her şeyi at. Ve artık videoyu bitirme vaktim geldi. Aa, buraya koymuşum sandığı. <laughs> Ben de diyorum nereye koydum. Lan. Oğlum ben nasıl alacağım bunu? Bir alamadım gitti. Oğlum bak yanlış koydum. Bence artık videoyu bitireyim yavaştan. Pek bir şey yapmadık bugün de neyse. Aslında yani koyun moyun kestik, yatak yaptık. Yani bir şey yapmış sayılırız bir yandan. Neyse umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.